Siirt'imizin balı dedik, narı dedik, fıstığı dedik. Siirt battaniyesini tabii ki unutmayacağız. Sıcacık tutan o battaniyelerin hikayesini sizden bir dinleyebilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıtımı yaptığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Siirt battaniyesi neden meşhur?
Yüzyıllar önce burada dokunmuş. Neden meşhur? Geleneksel, eskiden kalma bir sanat. Eskiden Siirt geneli battaniyeciydi. Başka dokuma olayı yoktu. Bir battaniyeci, bir ayakkabıcısıydı. İşte kendi imalatımız dededen kalma, babadan bize geçti. O şekil el dokuması, tiftik yöresel, kendimiz dokuyoruz, imalat ediyoruz. Genelde doğal renkleri kullanıyoruz. Kahverengisi olsun, deveti olsun, beyazı olsun. Ayakta tutmaya çalışıyoruz ama maalesef bizden sonra gelecek nesile taşıyamıyoruz.
Taşıyamıyorsunuz. Neden?
Taşıyamıyoruz yani.
Gençler yapmak istemiyor mu?
Gençler yapmak istemiyor yani.
Bu çok üzücü. Keşke hiç kaybolmasa bu sabrın, el emeği, göz nuru.
Sürdürmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Yapabildiğimizi yapacağız.
Sabrın temsili bir yerde. Gençler de sabırsız mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Sizin çocuklarınız mesela?
Bizim çocuklar yapmıyor yani, sabırsız.
İstemiyorlar. Her Siirtli'nin evinde mutlaka bu battaniyelerden var değil mi?
Genel olarak hemen hemen Türkiye genelinde var. Eskiden kızlarımızı evlendirdiğimiz zaman çeyiz olayı oluyordu.
Hı hı.
Genelde işte gömlek hediye yerine namazlık veriliyordu.
Siirt'imizin olmazsa olmazı, çok eski bir geleneği, sabrı, sevgisi bu battaniyelerde gizli. Peki neden renkli değil?
Genelde renkli boyama olduğu için ana renkler mesela kahverengi keçilerimiz var, beyaz keçilerimiz var.
Kahverengi. Hı hı.
Genelde tamamen doğal renkleri kullandığımız için.
Evet.
Farklı renklerde olduğu zaman boyama oluyor, özelliğini kaybeder. Boyama olduğu zaman da katılır içine, özelliği kaybolmuş.
Siz de bunu istemiyorsunuz.
İstemiyoruz biz de. Ayakta tutmasının nedeni doğal olmasıdır.
Umarım sizin yaptığınız bu battaniyeler gibi gönlünüzde böyle sıcacık kalsın.
İnşallah.
En kısa zamanda da böyle çıraklarınız gelsin, bu geleneği sürdürsünler diyoruz.
İnşallah. İnşallah. Temennimiz odur. Teşekkür ettik.
Biz teşekkür ediyoruz. Battaniyesi kadar yine tescilli bir ürün daha var burada. Bıttım sabunu. Herkes benim saçımı soruyor. Nasıl böyle güzel, parlak ve dolgun? İşte sırrı burada. Bıttım sabunu. İnanılmaz doğal ve sivilceye, egzamaya, saç dökülmesine birçok faydası olan bir sabundur. Beni de çocukluğuma götürdü. Hep çocukluğumdan izlerle karşılaşıyorum ve çok mutlu oluyorum, duygulanıyorum. Annem, anneannem bununla saçlarımızı yıkardı. Hatta böyle sarı tarak vardı. Onu da şimdi bulsaydık keşke. Onunla da böyle ince ince tararlardı ama bir ağlardım, bir ağlardım. Ağladıkça da kafama tası da yerdim. <laughs> Bu koku beni oralara götürdü. Çok güzel. Evet, çok faydalı. Tescilli, Siirt'imizin tescilli ürünü bıttım sabunu. Mutlaka bence her evde olması lazım.
Beliteye bitmara ay mefılır niye?
Bitmara ay mefılır niye?
Keye kelele delel din seyru keyfiye.
Keye kelele delel din seyru keyfiye.
Hayrani deynel hımor yijbu ceninara.
Hayrani deynel hımor yijbu ceninara.
Hatayna elfu miyera ufitayara.
Hatayna elfu miyera ufitayara.
Siirt beyaz bir gelin, gel güzel uzat elin. Siirt beyaz bir gelin, gel güzel uzat elin.
Siirtsiz ezelden, Siirtsiz ezelden, her güzel bize gelir vayle, vayle, vayle. Siirtsiz ezelden, Siirtsiz ezelden, her güzel bize gelir vayle, vayle, vayle.
Oy nerme, nerme, nerme delale, nerme, nermale.
Nerme, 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 zer zerej gönde felane.
Mecbabe nerme şerme delale, nerme, nermale.
Mecbabe nerme şerme ser zerej gönde felane.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.